Bundan önceki iki videoda Bedir ve Uhud savaşlarına değinmiştik. Bu videoda Hendek Savaşı'ndan söz edeceğim. Bedir ve Uhud'da istediği sonucu alamayan Ebu Süfyan liderliğindeki Mekkeliler, yani Müslümanlıkla savaşanlar tekrar ordu topladılar. Yahudilerden de destek alarak Medine'yi kuşatmaya yöneldiler. Bunun üzerine Selman Pak Medine çevresinde derin hendekler kazdırdı. Kendisi 5 yıl Nusaybin'de kaldığı için hendek kazma geleneğini biliyordu. Ordular toplandı geldi, Yahudiler ve Müslümanlığa karşı savaşan Mekkeliler hendeyi geçemediler. Sadece birkaç kişi geçti. Bunlardan biri Arapların en ünlü savaşçısı Amir'di. Geçti, meydan okudu, kimse çıkmayınca karşısına Ali çıktı. Ali Amir'i entern etti. Daha sonra hendeyi geçen Nefel ise korkup kaçarken hendeğe düştü ve öldü. Burada da yine saldırgan olan karşı taraf, yani Emeviler ve Yahudiler.